Ufaktan başladım. Şu an evet ufak bir lag olacak çünkü az önce söylediğim gibi etkinlik başladığında herkes hareketleneceği için, skill'leri kullanmaya başlayacağı için başta olacak o. Yavaş yavaş açılacak, sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Olursa uzatırız zaten. Oldu, DC oldu, bir şey oldu vesaire bir sorun oldu. Böyle bowl'un kenarından, köşesinden geçe geçe.
Ben de kenarlardan başladım. En çok istedikleri bosslardan.
Şu an iyi gibi. Dediğim gibi arkadaşlar herkes aynı anda hareket ettiğinde olacağı belli zaten yani. Bunda şey yok. Bunu başta da söyledim.
Bu kadar olur ona. Yapacak bir şey yok zaten.
Şu an normal yani bende şey yok. Gördüğünüz gibi zaten bastığımda da direkt atıyor bossları.
Oo, Lobo Hammer kıtladı birisi bizim burada.
Hocam onların şeyini alalım. Nicklerini not alalım.
Ay Gazi.
Lobo Hammer'ın falan şeyleri piyasası <laughs> gayet yükselmiş arkadaşlar.
Lobo Hammer fena fena.
Şimdi yapımcıyla zaten bir Lobo Hammer savaşımız devam ediyor.
Ha, evet.
Henüz sonuçlanamadı savaşımız.
Kara borsaya düştü.
Şu an Bowl'a bir kısmı bossları atacağım. Sonra Bowl'un dışına çıkacağım. Yapımcıyla savaş. Ya yapımcıyla savaş. Ya şöyle arkadaşlar. Lobolupus Lycan'ın tekrardan getirilmesi için uğraşıyoruz gittiğinden beri. Yani şu şekilde getirilmesini. Yani Bowl'da 3'ü sırayla çıksın. Yarım saat, bir saat arayla. Henüz bir orta yolu bulmuş değiliz. Eslant dışına çıktım. Ay, Eslant ne ya? Ronald'dan.
Eslant dışına mı çıktın? Ay.
Bowl'un dışına çıktım.
<chuckles> Eslant dışına çıkmış.
Şu yuvarlağı takip etmeye çalışacağım arkadaşlar.
Bol dışında altarda yok mu?
Şu kısmı.
Ben şu an bol dışında 50 tane boss sayabilirim sana.
Ve droplar düşüyor. Bu dropların ki bu arada.
Bir dakika, Rof mu geldi oradan? Hayda.
Sanki bir rof kıtladı biri.
Roll Rof. Hadi bakayım. Kim aldı?
Vallahi.
Inksler. Onun da şeyini alalım mı?
<chuckles> Notunu aldık.
Not Costa mu ne?
Buradan Rof gitti. Roll Rock ittifak kaptı.
Adam
Arkadaşlar ah.
Rof'u kıtladılar.
İttifak ittifak. Hadi Virginlerin de bir tanesini buraya atıyorum. İttifaklar burada alsın. Burayı Karus.
Felo kaç tane attınız?
Kanka Felo bir tane attım da.
İttifaklar burada.
Burayı Karus ittifak alsın. Burayı El Muratlar alsın.
Virgil bir tane ben buraya gönderdim.
Işınlanacağım yeri.
Bir tane karşıya atacağım.
İsiden de 4 tane yapıştıralım ya bowl içine. Bir maden tarafı şeyine, önüne.
Ben attım ya bolda. Aynı dediğin gibi girişe.
Kaç tane attın?
Saymadım ama sanırım 2, 4, 5 falan olması lazım.
Yani. Şu 2. Şu 3. 4. Hadi bir tane de şuraya koyalım. 5 oldu. Dark Dragon. Hemen geliyor hocam.
Dark Dragon.
Endpoint çekilişi olacak mı? Evet arkadaşlar. Endpoint çekilişi de olacak.
Evet, ara ara lag geliyor arkadaşlar. Şu an ben de farkındayım altarda. Yani normal sunucu kapasitenin üzerinde yani oyuncu var.
Şu an aynı anda her yerde arkadaşlar şey yok. Nedir onun ismi? Skill kullanımı olduğu için EMC'de, Lüfer'de, CZ'de böyle yani her yerde birileri şu an bossları kovalıyor. O yüzden ufak tefek arada giriyor. Sirius 1'de de diğerlerinde de oluyor.
Ara ara ufaktan oluyor. Çok büyük sıkıntı yok ama.
Ondan geçerken bırakmam yok mu birkaç tane şuraya da?
<clears throat>
Komple sesiniz az geliyor demiş birisi. Evet, sanki yayından da bana geriden geliyor tüm sesler.
Dur bakayım.
Geriden dediğin.
Siz de bir dinleyin. Yani şey derin wow.
Geriden olması normalde.
Bu şeyi normal ama seviyesi normal.
Ve kimse konuşmuyor ya.
Discord'da ses.
Atabildiğimiz kadar dolduralım. Ondan sonra bu sunucularda bitirebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Olur olur, biz dolduruyoruz zaten şu an.
Neden Lobos düşmüyor hiç? Bilmem.
Vallahi bayağı alan oldu burada.
Ben burada Hammer görmedim. Atabildiğim kadar Lobo atayım.
Ben gördüm.
Ben de bayağı attım lobo bu tarafa ama.
Count kaç bu? 88, 11, 3 yapayım.
Altar üstte Lobolupus yağdı ya.
Değil mi?
Yani droplara yağdı dediğim bakma abartıyorum ben. Droplar <laughs> alındı yani.
Ya işte gerçekten.
<laughs> Mi diyorum yani. Droplar güzeldi.
Altarda gördüm ya. Benim burada hammer alan var işte. Nick'ini de söylemiştim hatta. Adama şu an PM gitmiştir offerlar hemen.
Yani dediğimiz gibi arkadaşlar Hammer kısmında, yani daha sonra Lobolupus Lycan kısmında gelecek yani onlar. Ha, Lobo dedik. Lobo Hammer düştü bak.
Oze, nick'ini söylesene bana bir bakayım, bir şey deneyeceğim.
<chuckles>
Bir tane Hammer gördüm. Pendantlar yağıyor şu an.
Pendant ya evet.
Hatta
Ne attım?
Lycan. Resist'i yüksek olan Lycan değil mi?
Hmm.
Yanlış boss atmayayım diye de böyle.
Yanlış.
Aha. Jose'nin iki geldi hocam.
Yanlış post.
Dur bakayım. Neredesin sen?
Bahadır Lobo istiyor senden.
Ne oldu bu?
Bahadır kim?
Gel buraya gel.
Bahadır mı?
Yayıncı olan mı? İsteyenin yüzü kara. Tabii ki vermem yani. Yok öyle. Lobo like falan.
<laughs>
Nehir kıyısına at. Bir sürü var bakın güzel. CZ nehrinin kenarlarında.
Nehir kıyısı. Ev olur nehir kıyısında. Boss olmaz.
Nehir kıyısında ev olmaz kardeşim.
<chuckles> Olur, niye olmasın? Nehir kıyısı evi.
Yani ondan sonra XL'de şey olur.
İşte sel olmayacak arkadaşım. Aa.
Jose ne oldu? Foton gitti bir anda.
Ne yaptın adama?
Bir şey yapmadım ya.
Foton gitti diyor ya adam.
<clears throat> Ne yaptın cidden adama? <chuckles>
Kafasına 20 tane falan SQ atmış olabilirim.
Allah'ım ya.
Bu arkadaki cızırdama sesi yayına gitmiyordur değil mi?
Bilmiyorum da benim kulağıma geliyor.
Geliyor da
Gidiyorsa şu an bana felaket derecede geliyor.
Evet.
bu nereden geliyor bilmiyorum ama bu arada.
Bu Kalis'ten geliyor.
Ali konuş bakayım.
Bu cızırtı size de geliyorsa
Ben de ses gelmiyor ki.
Aynen.
çok sıkıntı.
Bak konuşunca kesildi.
Kanka tarayıcıdan değil de şeyden gir istersen. Uygulamadan gir. O cızırtı sesi yayına da gidiyormuş.
Felaket sıkıntı yaratıyor.
He. Diyordur. Üzüldü.
Üç dedi gitti.
<chuckles> Üzdün adamı.
Adam yayından çıktı gitti değil mi?
<laughs>
Üç dedi gitti.
Üzdünüz adamı.
Sinirleniyorum.
<laughs>
Şu an
Jose ne oldu Jose?
ben son bir tane daha Felankor bırakıyorum.
Ne oldu? Sen bırak falan.
Ben de bir felo atacağım.
Hatta iki tane bu bırakıyorum. Bir tane Karus Town'un önüne, bir tane Elmo'ya bırakıyorum.
Bence de 3'e 3 tamamlayalım ya. Evet kesinlikle.
Town'un önlerinde kesilsin.
Atalım mı, ne yapalım?
Bir de Bowl'a attım. Bunu kestikten sonra Bowl'da da Ultima ile kapışayım. Kolay Ultima'nın neydi?
Sıkıntı yok hocam. Yatalak olduk.
65-01 miydi?
Kolayı mı 65-01?
Yani
65-01.
Hı.
Jose bak hiç kıpırdama, sana bir şey atıyorum şu an.
Bowl'da da Ultima atıyorum bir tane.
Hiç kıpırdama bak.
Hop.
<chuckles>
Tuttun mu bunu?
<laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Erdi'de bugün fena ya.
O ne oluyor orada acaba?
Felankor attım da bu oğlanın Tanrı'nın. <laughs>
Kaç tane de Etorot?
Anıl eğlence işine girdi orada.
Allah.
Böyle daha iyi oldu ya şu an burası. <laughs>
Kaç tane de Etorot bırakayım, hiç atmadım. Priest olarak nasıl keseceğiz bu yaratıkları? Yani arkadaşlar support class destek karakter yani. Ya Battle Priest olacaksınız. Yani bu etkinliğin aynısı EMC ve Lüfer'de de var arkadaşlar. Dropları gösterir misin? Şöyle bir tık gösterebilirim. En son Elf Belt, Gold Bar, Gold Bar gelmiş. VP var.
Rol geldi.
Rock var. Bayağı bir kill var.
Oy burada Rof attı galiba.
Loba Pendant, Loba Staff'lar var.
Hocam burada birisi Rof kıtladı.
Loba Hammer var.
Mephisto Ring of Felankor.
Burada Skebert düştü az önce Vision'da.
6. Bugün Roflar havada uçuşuyor ya. Hayırdır?
Vallahi Hellbreaker'lar falan.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.